Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olsa çocuklarımız arasında geçiş yok. Sevgilicilerimiz, haberin peşinde ekibi Çanakkale'de ve yanımızda Güreci muhtarımız Ali Topal var. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhabayım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız muhtarım?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun diyelim ilk göreviniz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. İlk görevimiz.
Hayırlı olsun diyelim. Peki sevgili muhtarım, göreve geldiğiniz 31 Mart'tan bu tarafın ne gibi hizmetler yapıldı?
Ne gibi hizmetler yapıldı? Köyümüzde bayağı bir eskiklik gördük. En başından köy kahvemizin çatısını yaptık. İçerisi karabolunu yaptık. Banyasını yaptık. Sağlık ocağımızı onardık yaptık.
Onardınız.
Yani hizmetlerimiz şu an devam ediyor. Bu da hep sağ olsun sponsor halimize devam ediyor. Arkadaşlarımız pek yardımcı oluyorlar.
Kendi işçilinizin sağlam olması, diyaloğunuzun sağlam olması kaynaklı.
Tabii. Yani bizim köyümüzün pek gelir bütçemiz yok. Onun için çevrelerimizden, arkadaşlarımız, eşimizden sponsor olarak bu duruma getiriyoruz. Bundan sonra hizmetlerimiz devam ediyor. Şu anda devam etmekte olan dere yataklarımız, ıslahımız var.
Ne kadar bir dere ıslahı efendim?
Bu dere ıslahımız aşağı yukarı 3 kilometre, 3000 metrekare.
Metre. Bayağı da büyük bir yatırım.
Evet, evet.
Ne kadar projesi?
Projesi rakamını bilemiyorum yani, miktarını bilemiyorum yani.
Evet. Aslında geç kalmış bir hizmet yani.
Evet, aslında geç kalmış bir hizmet, bugün olması gereken bir şeydi. Şu an altı köprümüz var. Köyümüz ikiye bölüktür dere yataklarından dolayı. 5 tane köprümüz bitti. 6. köprümüz yarıya geldi, o da bitmek üzere. <clears throat> Sayın Milletvekilimiz Bülent Turan, Jülide <clears throat> İskenderoğlu, İl Genel Meclisimiz Sayın Özer Hasan Engin, İlçe Başkanımız Davut Ergin ve bu bütün siyasi arkadaşlar destek oluyoruz. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Birlik beraberlik içerisinde. Evet.
Birlik beraber çalışıyoruz. Yani onlar da elinden gelen yardım yapacaklar. Bittiği zaman dere yataklarımızı bundan sonra daha iki tane projemiz var burada.
Nedir onlar efendim?
Projemizin birisi suyumuzun halkımızın kendi imkanlarından 35 sene evvelsi yapılan altyapı suyumuzun değişmesi için şebekesi değişmesi.
Şebekenin değişmesi.
Onun şu an projesi hazır. Bu biter bitmez aynısından gene kanalizasyon sorunumuz var.
Altyapı.
Altyapı sorunumuz var. Bunlar da çözecek inşallah aynısından.
Bu 1,5 yıl içerisinde bayağı hizmet yapılmış. Demek ki isteyince oluyor yani.
Maalesef isinci oluyormuş yani.
İsteyince oluyor.
<laughs> Ben de fazla çok ısrarcıyım.
Evet.
Bunu bütün milletvekillerimiz de biliyor. Yani ilde olsun olsun okullar maalesef öyle.
Tutturup koparan bir muhtar.
Çünkü rahat vermiyor milletvekilimize. Sağ olsunlar bunlar beni kırmıyorlar.
Kırmıyorlar.
Bu şekilde çalışmalara devam ediyoruz.
Evet, yolunuz açık olsun diyelim.
Biz sağ ol, çok teşekkür ederim.
Peki sevgili muhtarım, buranın geçim kaynağı nedir? Geçim kaynağımız?
Geçim kaynağımız köyümüzde hayvancılık var, tarım var, meyvecilik olsa dahi az var ama köyümüzün emeklimiz çok maalesef 65 yaş üzeri 350 nüfusumuzun bir an var.
Emekli çok.
350 nüfusumuz aşağı yukarı. Bunun 100 küsürü emekli. 65 yaş üzeri. Vatandaşımız bu şekilde. Evet,
Öğrenciden bahsediyorduk.
dediğim gibi 60 yıllarında bizim dönemimizde okula gittiğimiz çağlarda çok kalabalık bir nüfus vardı burada. Bizim Çanakkale ve Lapseki Güreci Köyü olarak çok eski bir köyümüz ve Lapseki'nin en büyük köyü olarak tarihte yeri var. Ve şu an köyün kuruluş tarihini bilenimiz yok. Ve bunu bu kadar bir anlayış araştıracağız.
O kadar eski bir tarihe sahip. Evet.
Tabii bu tarihi çıkartacağız. Okulumuz Cumhuriyet Okulu olduğu için ben bunu kaymakamlığa, Milli Eğitim Müdürümüze dilekçemizi verdik. Bu köyün okulumuzun, Cumhuriyet Okulumuzun yeniden gene kazanılması için bir dilekçemizden başvurduk.
Çaba harcıyorsun.
Onların da bana dedikleri burası Cumhuriyet Okulu, Burası iş olarak restore ettirme bir durumumuz var. Şimdi Cumhuriyet Okulumuz, 100 senelik okulumuzu restoran köyümüze kazandırabilirsek çok büyük bir hizmet olacak.
Tarihi bir okul, evet. Ne mutlu bize.
Ve biz de anılarımızı tazeleyeceğiz. Bizden gelen nesiller çıkar, babamız, dedelerimiz burada okumuş. Bu okulumuzun yani.
Atalarımızın yapmış olduğu şeye sahip çıkacağız, evet.
Tabii maalesef sahip çıkacağız. Bunun daha şeysi yok. Yani bu şekilde köyümüze hizmet ediyoruz.
Evet. Peki sevgili muhtarım, yolunuz açık olsun diyorum. Kimlere teşekkür etmek istersin?
Kime teşekkür etmek isterim? <clears throat> Başta Bülent Turan milletvekilimize, Jülide İskenderoğlu'na ve yeni gelen meclislerimize, ilçe başkanlarımıza, bu arada emeği geçen herkese hiçbir siyasi parti gözetmeden biz bu köye gelen hizmet için bizim için hiçbir siyasi görüş önemli değil.
Herkes.
Biz muhtarız, bizim partimiz siyasi görüşümüz olmaz.
Muhtarın partisi olmaz, evet.
Kim ne güzel bize daha hizmet verirse biz elbette çalışırız.
Güzel, sözün bittiği yer yani.
Evet.
Peki muhtarım, teşekkür ederim. Ağzına sağlık diyorum. Yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Bizler de basın olarak sizleri tebrik ediyoruz. İnşallah bundan sonra başka programda görüşmek dileğiyle diyorum.
İnşallah, inşallah beklerim, her zaman bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sevgili seyircilerimiz, Güreci Köyü Muhtarımız Ali Topal'a teşekkür ediyoruz yapmış olduğu açıklamalardan dolayı. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Bize kalın. Allah'a ısmarladık. Sevgili seyircilerimiz, bizler Ali Muhtarım'la beraber şimdi Güreci sokaklarını gezeceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor efendim.
Evet, buyurun. Hep beraber gezelim.
Buyurun. Sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Güreci sokaklarını gezmeye devam ediyor. Biz de yapılan hizmetleri yerinde görmek istedik. Muhtarım da sağ olsun bizi kırmadı. Şu anda buraya ne yapıyor muhtarım?
Şu anda köyümüze 36 metre boyunda kapalı sistem köprümüz oluyor. Bu 6. köprümüz, 5 tane köprümüz bitti.
Bunun gibi 5 tane yapıldı yani.
Evet, 5 tane köprümüz yapıldı ama bu büyük bir değil ama bu en büyük köprümüz.
Evet.
Burada 36 metre boyunda kapalı bir sistem. Aşağı 5 köprümüz, son köprümüz burada bitmek üzere. Dere ıslah çalışmalarını yapıyoruz.
Dere çalışması burada devam ediyor.
Evet, devam ediyor. Şu an taş duvar olacak, altı beton olacak.
Taş duvar olacak yerler. Evet.
Burası çok güzel bir yani görüntü olacak.
Görüntü olarak da, koku olarak da hijyenik bir şekilde yani bir yürüyüş parkuru gibi bir şey olacak burası.
Koku olarak hepsi burada. Aynı bu şey. Aynen yollarımız daha çok gelişecek. Yani onun için sağ olsun vekillerimiz, büyüklerimiz bize yardımcı oluyor.
İsteyince oluyor yani.
İsteyince demek ki oluyormuş, olacak.
İnşallah. Evet, teşekkür ederim.
Yani kırmıyorlar bizi de sağ olsunlar.
Evet sevgili seyircilerimiz, Güreci'de gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem bir çeşme yapılıyor. Ve tarihi bir çeşme gibi duruyor ama görüntü olarak muhteşem bir şey. Köyün meydanında. Güzel bir görüntü olmuş. Muhtarım, sponsorları nerede buluyorsunuz böyle?
<laughs> Şimdi sponsorumuz sağ olsun halkımız duyarlı ve bir abimiz geldi, hayırsever bir abimiz.
Bakımdan.
Muhtar da bize bir yer gösteremesin. Biz de bu artma çeşmesi yapacağız. Biz de hay hay memnuniyetlendik. Burada şu an görmüş olduğunuz durağımız vardı. Onu oraya aldık.
Evet.
Arkadaşımıza yer gösterdik sağ olsunlar.
Gerçekten güzel olmuş yani.
Şu an çeşmemizi yaptılar. Biz de bunun elektrik suyunu muhtarlık olarak temin ediyoruz. İnşallah bir haftaya kadar açacak çeşmemiz.
Emeği geçenden Allah razı olsun efendim.
Halkımıza Allah razı olsun emek geçer. Halkımız güzel bir su içecek.
Her köye bir sevdalı lazım diyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, devam eden dere ıslahının bir bölümü zaten yapılmaya başlanmış. Bu gerçekten göründüğü zaman ortaya neye çıktığını belli ediyor. Önceki halini hiç düşünemiyorum. Muhtarım onur verici bir şey, gurur verici bir şey.
Evet, sağ ol, çok teşekkür ederim. Hakikaten eskiden çok bir, yani gördüğünüz zaman insanın yaşamayacağı bir durumdu burası ama sağ olsun devlet büyüklerimiz bu işi el attı. <clears throat> Biz talepte bulunduk, bunları el attılar. Şu an dere ıslah çalışmamız duvarların başladı. Bir bölüm işte devam ediyor.
Devam ediyor. İnşallah bittiği zaman da ayrı bir görüntü çekeriz.
Bittiği zaman, tabii bittiği zaman sizi daha o zaman bekleyeceğim ben sizi buraya bittiği zaman.
Çok güzel olacak diyorum. İnşallah.
Çok çok güzel olacak inşallah.
Gerçekten muhteşem bir çalışma diyorum.
<clears throat> Evet.
Muhtarıma ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ederim emeği geçen arkadaşlarımıza.
Sevgili seyircilerimiz, Ali Bey'in anlattığı gibi Güreci'deki Cumhuriyet Okulu'nun şu anda bahçesindeyiz. Burada yüzlerce, binlerce öğrenciler yetişti. Ama burası şu anda atıl vaziyette. Kullanım hakkını muhtarım almış. Eğer ki devlet büyüklerimiz bir ödenek verilirse burayı çok amaçlı köy içinde kullanmak istiyor. Doğru mudur efendim?
Evet, doğrudur. Okulumuz Cumhuriyet Okulu. Bu 60-70'li yıllarda bizim dönemimizde okuduğumuz zaman biz aşağı yukarı bu 120-130 kişi bir öğrenci olarak bu okulumuzda okuduk.
Evet.
Ama maalesef sonra göç başlayınca taşıma sisteme girdi. Okulumuz maalesef bu duruma geldi. <clears throat> Şu an sayılı okulumuzdan Cumhuriyet Okulu olduğu için biz muhtar olarak ben bunun yazısını dilekçemizi Milli Eğitim Müdürümüze verdik. O da valimize gönderdi. Yani biz buranın okulun restore edilmesini istiyoruz. Yeniden yani
Tahmini ne kadar bir ödeneğe ihtiyacı var muhtarım?
onu tabii büyüklerimiz daha iyi biliyor. Çatısı çünkü komple gitti.
Evet, olması lazım.
Değişecek, içerisi onarılacak.
Yani bu çevre düzenlemesi olacak tabii bu devletimiz gücünü alacak.
Çevre düzenlemesi yapılması lazım.
Bireysel güçten bu olması mümkün değil.
Evet, bu bireysel güç olacak değil.
Zaten olmuş olsa biz bunu kendimiz yapacaktık ama maalesef bizim gücümüz yetmiyor zaten, işimiz yok.
Sayın Reis buraya bir ödenek çıkarırsa burayı güzel bir kütüphane yapabiliriz.
Aynen.
Kütüphane yapabiliriz.
Sayın Cumhurbaşkanımız da buraya milletvekillerimiz, Bülent Turan milletvekilimiz, Jülide milletvekilimiz, İskenderoğlu ve bütün bu devlet ekranlarında ne kadar bir yetkili kişiler varsa hepsine sesleniyoruz. Bize bir el atsınlar. Biz bugün varsak yarın yokuz.
Burayı ayağa kaldırmak lazım, evet.
Bizim muhtarımız hiç önemli değil.
Doğru.
Gelen neslimizi bu yaşasınlar, yaşatalım. Biz o yeter.
Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Emeğlere çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de sevgili muhtarıma bu yapmış olduğu açıklamalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Güreci köyünde alasmarladık diyoruz muhtarıma. Her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Muhtarım teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık diyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Peki.
Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle.
Ben çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Hoşça kalın diyorum, bizde kalın diyorum. Alasmarladık.
Sağ olun.